Şimdi alsınlar seni elimden de göreyim. Dua et Hürrem Sultan'a bir söz verdim. Yoksa şuracıkta alırdım canını. Yüzüme bak. Ne hale getirdiler beni. Ölümden döndüm. Neden biliyor musun? Sırf bana bunu yapanlardan intikam almak için döndüm. Senden, Fidan'dan, Mahidevran Sultan'dan, İbrahim Paşa'dan, Nigar'dan. Hepinizin sonu geldi. Hürrem Sultanım, hepinizin hakkından gelir evelallah.
Sultanım.
Neredesin sen? Yoksun ortalarda yine.
Sultanım sormayın başıma geleni. Hamamdaydım. Gülşah saldırdı.
Gülşah mı? Onun ne işi var burada?
Hürrem Sultan getirmiş belli ki. Himayesini almış.
<laughs> Bir bu eksikti.
Sultanım, başka ne oldu ki?
Gülfem Hatun buradaydı. Rakel anlatmış her şeyi. Bugün değilse yarın söyleyecek hünkârımıza. Alenen tehdit etti beni. Derhal engel olmamız lazım buna.
Ne yapmamızı istersiniz sultanım?
Merak etme. Yanımda olduğun müddetçe hiç kimse seni haremden atamaz. Yeter ki daha evvel yaptığın hatalara düşme.
Size minnettarım sultanım. Asla lafınızdan çıkmam.
Gülşah, senin ne işin var burada? Onca kabahatinden sonra ne yüzle gelirsin?
Sultanım ben...
Ben istedim geldim. Bir sakıncası mı var?
Sen kimsin de Mahidevran Sultanımızı tehdit edebiliyorsun? Ona karşı gelmenin sonu bu. Geber.
Ne oluyor orada? Gülfem Hatun'um. Eyvahlar olsun. Ağalar kimse yok mu orada? Gelin çabuk. Kalk. Yavaş. Git ekibi çağır. Koş koş koş.
Buna sen karar veremezsin Hürrem.
Kimi istersem alırım. Sana soracak değilim.
Gülşah kabahatlerinden dolayı kovuldu. Benim müsaadem olmadan dönemez. Derhal gidecek bu hatun.
Mahidevran dairemden çık. Bir daha da sakın destursuz girme.
Hürrem.
Kime istiyorsun git, şikayet et. Gülşah burada benim hizmetimde olacak.
Sen bilirsin Hürrem. Hünkârımıza izah edersin bunu. Gülşah o halde nasıl gelmiş?
Eski sarayda birileriyle kavga etmiştir kesin.
Senin bir alakan yok değil mi?
Hayır, asla.
Onu burada istemiyorum Fatma. Derhal göndermemiz lazım.
Sultanım,
Ne var?
Gülfem Hatun.
Hünkârım.
Gülfem Hatun iyi misin?
İyiyim hünkârım. Mühim değil, geçti.
Nasıl mühim değil? Kim yaptı bunu sana?
Bilmiyorum, görmedim. Arkamdan saldırdı. Sümbül Ağa yetişti de öyle kurtardım canımı.
Sümbül kimdir bu hain?
Vallahi hünkârım ben de göremedim. Ben gelince kaçtı mel'une. Gülfem Hatun'umla da alakadar olunca peşinden gidemedim mel'unenin.
Kim niye yapsın sana bunu? Bir şey biliyorsan söyle.
Söyle.
Kimsenin günahını almak istemem. Lakin bana saldıran her kimse bir şey söyledi hünkârım. Sen kimsin de Mahidevran Sultan'ı tehdit edersin dedi.
Mahidevran sana bunu neden yaptırdı? Bir şey mi geçti aranızda?
Hünkârımızla görüşmek istiyorum, haber verin.
Burada değiller sultanım.
Öyle mi? Neredeler?
İçeri gel.
Sultanım.
Gülfem Hatun. Duyar duymaz geldim. Nasılsın?
Daha iyiyim, sağ ol sultanım.
Hay Allah. Sana kim yaptı bu fenalığı?
Kimin yaptığı belli değil maalesef. Gerçi saldırıyı yapan her kim ise bir şeyler demiş ama.
Nasıl, ne demiş?
Bu ne cüret Mahidevran? Gülfem'i de mi rakip gördün kendine?
Bağışlayın fakat ne dediğinizi...
Gülfem'i öldürmek istemiş birisi. Söylediklerine göre de emri sen vermişsin.
Hayır. Asla ben bir şey yapmadım. Zinhar alakam yok.
Gülfem Hatun yalan mı söylüyor? Onu öldürmeye çalışan gafil senin ismini zikretmiş.
Tuzak bu hünkârım. Suçu benim üstüme atmaya çalışıyorlar. Nasıl inanırsınız? Bu mümkün mü? Hem ben neden yapayım? Yemin ediyorum yalan, iftira.
Haremi borç batağına sürüklediğinde mi yalan? Yahudi sarraftan aldığın borcun haddi hesabı yok.
Bu doğru lakin...
Bana söylememesi için tehdit etmişsin.
Hünkârım hayır.
Haremi sana emanet ederken başıma bunların geleceğini biliyordum. Lakin sana bir fırsat daha vermek istedim. Her şeye yeniden başlaman ve düzeltmen için bir fırsattı bu. Sen bunu değerlendiremedin. Yazık. Seni azlediyorum. Şimdi dairene dön.
Hünkârım.
Sana dairene dönmeni söyledim.
Sen yaptın bunu değil mi? Bu tuzağı sen kurdun.
İnkar edecek değilim, evet ben yaptım. Seni koruyan kimse de olmayınca iyice savunmasız kaldın.
Tebrik ediyorum. Bu kez başardın. Hünkârımız azletti beni. Artık burada tutmaz.
Mahidevran bana suç bulma. Seni ikaz etmiştim. Kendi isteğinle git dedim ama dinlemedin beni. Neyse. Zararın neresinden dönsen kârdır. Bundan böyle Manisa'da oğlunla birlikte huzurlu bir hayat sürersin.
Ne olacak şimdi? Haremi sen mi yöneteceksin? İbrahim Paşa buna müsaade eder mi sanıyorsun?
İbrahim Paşa'dan müsaade isteyen kim? Ayrıca o kendi canının derdinde.
Ne demek bu?
Yakında öğrenirsin.